Karabük'te, aracını tamir ettirmek için sanayiye getiren bir kişi, fırtına nedeniyle iş yerinin uçan çatısından son anda kurtuldu. Uçan çatı dört aracın üzerine düşerek hasara yol açtı. O anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Olay, saat on altı sıralarında Kemaloyman Sanayi Sitesi'nde meydana geldi. Aracını tamir ettirmek için bekleyen bir kişi, fırtına nedeniyle yerinden sökülerek üzerine doğru gelen çatıdan son anda kaçarak kurtuldu. Uçan çatı daha sonra park halindeki dört aracın üzerine düştü. Kimsenin yaralanmadığı olayda araçlarda hasar oluştu. O anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Sanayide motor ustası olan Fahri Özeken, havalandıktan sonra yere indi. Kayarcasına geldi. Kaçtık, diye konuştu.
Bunu alıverin muhtarım.
Sağlık Merkezi otuz yetmiş beş, Yenice Devlet Hastanesi, Hasta Nakil Araştırma Hastanesi'ne çıkış yapıldı.
Tahsin abi yapar zaten ya.
Kanal tarafına çıktım. Böyle bakıyorum. Araba üstüme geliyor. Böyle bakıyorum ya.
Ağaçta elektrik var mı?
Buradan biz kanaldan çıktık. E, müşteri yanımdaydı. Yukarıdan kalktı çatı havalanınca önce e, yere indi. Yerde indikten sonra da kayarcasına bu şekilde geldi bu tarafa doğru. Jipe çarptı. Jipten bu araca geldi zaten. Bu araç gelmeye başlayınca biz kaçtık. Buradaydık. Ondan sonra zaten olan oldu. Yani burada donup kaldık biz bu şekilde. Şey gelmeye başlayınca araba biz kaçtık.
Tamam tamam. Al hadi. Ahmet Bulur haklıymış gibi çatıyı alçak yapalım. Adam ileri görüşlü. Biliyordu demek. Sonlara geldi.